Yiğitkaya'dır diyor. Ben bu anlamda bir değişimin sağlanabileceği, Bodrum'da da Milas'ta da bir değişimin sağlanabileceği kanaatindeyim. Ve ben bunu çok önemsiyorum. Hizmet odaklı ya. Ya Milas'ı düşün ya. Milas tarihi bir kent.
Antik bir
Ama geçilen bir şehir. Seçilen bir şehir olmaktan çıkmış, bir ilçe olmaktan çıkmış. Turizm cenneti ama turizmin tercih ettiği bir yer değil. Yani Milas'ı tekrar o tarihi kisvesiyle birlikte hizmetle buluşturacak bir yönetime. Bunu da AK Parti yapar diyorlar. Rüştü Yiğitkaya gerçekten kişiliğiyle kendini sevdirmiş bir, o da yapar diyorlar. Ama işte yerelde böyle küçük hesaplar olur ya. Ben niye meclis üyesi olmadım? İşte ben ondan daha layıktım. Bu yani kardeşim geçin bunları, şehrinizi düşününüz ya. Gene CHP'liliğinden vazgeçme. Gene CHP'li olarak kal. Ama Milas'ı hizmetle buluşturacak adaya oy ver ya. Kimse seni CHP'liliğinden vazgeçirmiyor ki.
Acaba şuna da bakmak lazım. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin işte bu güçlü olduğu yerlerde seçmen CHP'yi hizmetsizlik sebebiyle cezalandırırsa uzun vadede Cumhuriyet Halk Partisi için aslında daha iyi bir gelişme mi olur bu?
Güzel bir şey söyledi. Ben katılmıyorum ona demin. Şimdi 30 sene Beşiktaş'ta oturdum. 3. bölgeden milletvekili yaptım. İstanbul'u iyi bildim.